Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir bölümdeyiz. Arkadaşlar bugün fren kolu koptu. Bakın gördüğünüz gibi arka freni kullanamıyorum. Böyle şuradan basın, basınca oluyor. Yani çok saçma oradan basmakta. O yüzden e, aklıma güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar şu an arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir fikir geldi şimdi. Ee, bakın arkadaşlar normalde fren bayağı sıkıyor. Hatta frenleri bugün sıktırdım bakın. Hidrolik fren gibi oldu aynı. Basıyorsun tık diye duruyor. Bakın mesela. Tık diye duruyor ve çok rahat yani. Ee, arkadaşlar aklıma ne geldi? Hemen onu söylüyorum size. Arkadaşlar fren kullanabileceğim. Arkadaşlar çünkü bu vitesin bir tanesi iki yüz elli T L. Ee, ikisi iki yüz şey beş yüz T L. Hiç gerek yok o yüzden arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Buradaki fren kablosunu çıkartacağım. Ve buradaki vitesi kullanmıyorum arkadaşlar. Orta attırıcı yok çünkü bisiklette. Bakın. Şöyle bir sistem var arkadaşlar burada. Bunu frene atacağım. Yani şöyle bastığımda kabloyu çekecek. Ee, üçteyken frende olacak. ikiye düştüğünde de fren bırakılmış olacak. Yani arkadaşlar şu taktik. Mesela fren kilitledim şu an. Frende olacak full. Ee, bastığım an fren bırakacak. Ee, arabalardaki el freni mantığıyla düşünün. Freni öyle kullanacağım. Zaten ben yanlamayı seviyorum. O yüzden fren full basmak biraz saçma gel geliyor zaten. O yüzden e, böyle bir sistem yapmak bence daha iyi olur. Arkadaşlar e, bir eve geçelim ve tornavidayı alalım. Hemen yapalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar herkese yine selamlar. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Ee, arkadaşlar bakın. Aslında buraya da takabilirim freni. Ee, buradan e, yaparım. Ama arkadaşlar e, burada fite, buradanki vitesi buradaki vitesi buraya atarım. E, mesela bu ikideyken e, yok birdeyken birdeyken arkadaşlar vites birde olur. iki atarım dörde geçer. üç atarım yediye geçer. O yüzden biraz e, aslında daha kolay. Ben biri zaten biri dördü yediyi falan kullanıyorum. üç falan saçma geliyor. Ama yine de bu duracak. Zaten buranın kablosu yok. Buraya takmak daha mantıklı. Ee, arkadaşlar bir de buraya yavaş çekiyor freni. Buraya bastığın an tık diye dur. Dur arkadaşlar. Şimdi size bir özellik göstereceğim. Bakın. Şuraya bastığım an. Bakın. E, bak. üçe çekiyor. Ve kendini üçte kilitliyor. Yani el freni mantığıyla olacak dedim bu yani. Bence çok güzel olur. Hadi eve gidelim. Bu arada yol çok az kaldı. Kamera elimde. Ee, böyle vidayı gevşeteceğim. Bak.
Şu iki vida. Fren kolu kopanlar bu vitesten yararlanabilir. Arkadaşlar bir e, ara verin, tek kollu olmuyor çünkü. E, arkadaşlar şimdi açtım. Bakın şöyle bir sistem var. Şu tel araya giriyor. Şu şeye bastığın anda şey yapıyor. Teli ittiriyor bakın. Teli sıkıyor aslında. Böyle de vites atıyor. E, bunu şimdi çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Çekerek çıkartacağım. Ben buna şimdi fren kolunu bağlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, biraz yapmaya çalıştım. Kabloyu getirdim. Bakın şu, bir bakın şimdi iyi izleyin. Şu bakın. Bak. Kablo olma biraz tam oluyor. Okey. Ama e, şunu şuradan girmiyor arkadaşlar. Şu pimi şuradan girmiyor. O konuda ne yapacağız bilmiyorum hiç. E, girmiyor ve yani şöyle bir şey oluyor. Hiç kabloyu çekmeyen bir şey oluyor. Ee, büyük ihtimal şunu şuradan yapacağım. Kapatacağım burayı. Bakın şu şekilde olacak. Şuna kapatacağım böyle. Bak mesela şu. Anladın mı? Şu tam yerinde duracak mesela. Arkadaşlar ben bir onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar her şey tamam. Bakın şimdi. Bak. Şu an atılmıyor gördüğünüz gibi. Bakın. İki kademeli böyle. Hatta üç kademeli. Arkadaşlar e, şurası netlesin kamera. Şurası birdeyken e, hiç şey yapmıyor. İkiye geçiyor. E, üçe geçiyor. Bu şekilde. E, yani bu şekilde arkadaşlar. E, şurası frenleme oluyor bu arada arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın bastım bir kere, iki kere. E, tam arkadaşlar ayarı yapılmadı. Az bir şey sıkıyor bakın. Tam telin ayarı yapıldığında tam olacak o. Bakın. Az bir şey sıkıyor, sesi duyarsınız hatta. Bakın bir. Yani e, hatta şimdi bir de alalım bire. Bir aldım arkadaşlar şu an. Bakın sesi dinleyin. Rahat gördüğünüz gibi. E, yani ayarladım. E, şu an sadece e, fren ayarı kaldı. Onun dışında onun dışında bir şey yok. Onu bisikletçiden hallederim. E, arkadaşlar şimdilik görüşürüz.